Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Nissan juke Garaj T R Facebook grubumuzdan e, paylaşımlar yapıyoruz. Hepinizi bekleriz. Daha önce arkadaşlarımızın sorduğu tek kapı açma, kilit açma, tek kapı kilitlenmesi tarzı bir e, muhabbet vardı. Arkadaşlar, ayarın nasıl yapıldığını gösteriyorum. Aracınızı açıyorsunuz. Aracınızı açtıktan sonra örneğin e, klima modundayız. D moda geçiyoruz. D moda geçtikten sonra setup bölümüne giriyoruz. Setup bölümünden en alta geliyoruz. En altta klima Eco var. Onun haricinde Einzel Entriegelung yazıyor. Entriegelung dedi ya, bu Almanca arkadaşlar şu an. Aracımda benim Türkçe olmadığı için ee, Türkçe anlatamıyorum. Şöyle göstereyim. Almanca var, ben de Almanca kullanıyorum. Almanca olarak burayı tıklarsanız, şöyle göstereyim. Burayı tıklarsanız aktif hale geçiyor. Şu düğme üzerinden aktif, deaktif yapabiliyorsunuz.